Hepinize merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlıklı, pratik, ekonomik bir sebze yemeği hazırladım. Bu nefis yemeğe bayılacaksınız. KIYMALI kabak yemeğimiz. Hemen yapımına beraber geçelim. Öncelikle orta boy bir soğan ya da 2 adet küçük soğanımızı yemeklik doğradık. Tenceremize 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı alıp doğradığımız soğanlarımızı hafifçe soteledik. 1-2 dakika kavurduktan sonra bir tatlı kaşığı tereyağımı ekledim. Ve benim bir yemek kaşığı kadar, yani bir ortalama 50 gram kadar kıymam vardı. İçerisine 50 gram kıymayı atıp soğanla beraber güzelce kavurdum. Ve bir çorba kaşığı da biber salçamı ekleyip kokusu çıkana kadar salçanın güzelce kavuruyorum. Ve 4 adet orta boy kabağımı güzelce kabuklarını soyduktan sonra yemeklik olacak şekilde küp küp doğrayacağım. Çünkü kabaklar çok çabuk piştiği için soğan ve kıymayı önden pişirdim. Altını kıstım, şu anda hafif onlar soteleniyor. Kabaklarımı da gördüğünüz gibi güzelce soyup doğruyorum. Kabağın her türlüsü çok lezzetli. Ben kızartmasını, salatalarını, yemeğini, özellikle bu şekilde akşam yemeklerinin hafif olmasını isterseniz kabak yemeği tam bir çözüm diyorum. Çok çok lezzetli oluyor kıymalı kabak. Şimdi kabaklarımızı güzelce tenceremize aldık. Ve bu şekilde 1-2 dakika hafif soteliyoruz kabaklarımızı da. Çok fazla karıştırmak istemiyorum kabaklarımı ve kapağını kapatıp bir 5 dakika iyice senmesini sağlıyorum. Şu an harika bir kıvamda. Suyunu ekliyoruz. Üzerine çıkacak kadar, ortalama bir parmak üzerine çıkması yeterli. Çünkü kabak çok fazla su çekmediği için çok su koymayın. Kontrollü bir şekilde suyunu ilave edin. Ve kaynamaya bırakıyorum. Kısık ateşte 20 dakika boyunca kaynatıyoruz. 20 dakikanın sonunda kabaklarım pişti. Bir çorba kaşığı yıkamış olduğum pirincimi ilave edip hafifçe karıştırıp yine kısık ateşte pirinçler pişene kadar güzelce kaynatıyorum. Ve şu anda nefis kabağımız pişti. Çok lezzetli, harika bir akşam yemeğimiz. Şimdi servise geçebiliriz. Gördüğünüz gibi dağılmadan harika, güzelce pişti kabaklarımız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. O güzel beğenilerinizi ve değerli yorumlarınızı da lütfen eksik etmeyin. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, afiyetle kalın.